Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dövüş sanatı öğreteceğim. Kendi evimde yapıyorum. Bakın bu ayağıma dikkat edin bakın. Hadi tekrar edin. İkincisi ağlamamak. Mesela geldi biri size dedi hadi gel bakalım seni döveceğiz dedi. Şöyle yapmalısınız. İşte aynen böyle. Üçüncü ders. Biri geldiğinde ön yapmak. Yani aşağı böyle. Böyle. Dördüncü ders. Şöyle. Orada yuvarlanıyorsunuz şurada. Yani şurada olabilir. Fark etmez. Bu dövüş videosunun en önemli kısmına geldik. Şu. Odaklanın. İşte böyle yaparsanız çok iyi olacaktır. Bir videomuzun da sonuna geldik bakalım. Görüşürüz. Bye bye. Bye.